Keloğlan ve Aksakallı Dede. Evvel zaman içinde ülkelerden birinde bir Keloğlan yaşarmış. Keloğlan'ın çok sevdiği bir annesi varmış. Keloğlan ve annesinin bir inekleri varmış. İneğin sütünü sağıp içerlermiş. Artanından yoğurt ve peynir yapar, fazlasını satarmış. Bir gün Keloğlan ineğini otlatırken sıcaktan bunalmış. Dere kenarına inmiş, bir avuç su içmiş. Sonra da ellerini açıp "Oh Allah'ım sana şükürler olsun" demiş. O sırada yanında aksakallı bir dede belirmiş. Keloğlan, keleş oğlan, yüreği iyilik dolu oğlan demiş. Keloğlan karşısında aksakallı dedeyi görünce şaşırmış, başını kaşımış, gördüğü gerçek mi rüya mı bilememiş. Ey sakallı dede, in misin cin misin? Ne inim ne cinim, Allah'ın kullarından biriyim demiş dede. Söyle bakalım Allah'tan ne diliyorsun? Annemi yoksulluktan kurtarmayı diliyorum demiş Keloğlan. Aksakallı dede Keloğlan'a bir tavuk uzatmış. Ne zaman darda kalırsan tavuğa yumurtla tavuğum yumurtla de. Gör bak neler olacak. Fakat bunu asla ihtiyacın olmadığında ya da başkalarının yanında yapma demiş ve ortadan kaybolmuş. Keloğlan almış tavuğu, koşmuş annesinin yanına, olanları anlatmış. Annesi şaşkınlıkla bir tavuğa bir de Keloğlan'a bakmış. Olanlara inanamamış. Keloğlan tavuğa yumurtla tavuğum yumurtla demiş. Tavuk çiğ çiğ altın yumurtlamış. Keloğlan da annesi de gözlerine inanamamışlar. Hemen altınları alıp köye inmişler. Yiyecekler almışlar. Allah'a şükretmişler. Ama bu haber köyde çabuk duyulmuş. Tavuğun peşine düşmüşler. Keloğlan bir de bakmış ki tavuk ortalarda yok. Üzülmüşler ama ne fayda. Aradan günler geçmiş. Yine bir gün Keloğlan dere kenarında suyunu içmiş. Oh Allah'ım sana şükürler olsun demiş. O sırada aksakallı dede yine ortaya çıkmış. Keloğlan ona olanları anlatmış. Aksakallı dede, çalıntı malın kimseye yararı olmaz. O tavuk çalan kimse de altın yumurtlamaz. Hayattaki en büyük zenginlik şükretmektir. Çalışıp kazandığını huzurla yemektir demiş. Keloğlan annesiyle yaptıkları sohbetleri, mutlu günleri düşünmüş. Aksakallı dedeye hak vermiş. Gidip annesinin ellerinden öpmüş ve onu hiç üzmemiş.